A eşit değildir 0 ve m, n tam sayılar olmak üzere A üssü n'nin m kuvveti eşittir A üssü n çarpı m ve A üssü n çarpı A üssü m eşittir A üssü n artı m'dir. Bir buğday ekme makinesinin toprağa tohum bırakan 16 adet bölümü vardır. Her bir bölümden her 15 saniyede 4 üssü 5 adet buğday tanesi toprağa ekilmektedir. Bir buğday tanesinin kütlesi 2 üssü 5 gramdır. Buna göre bu makine 60 dakikada kaç gram buğday ekmiştir? Makinemizin tohum bırakan 16 bölümü varmış. 16'yı 2 üssü 4 olarak ifade edebiliriz. Her bir bölümden her 15 saniyede 4 üssü 5 adet buğday tanesi ekiliyormuş ve her bir buğday tanesinin kütlesi 2 üssü eksi 5 grammış. Öncelikle şurayı halledelim. 15 saniyede 4 üssü 5 adet buğday ekilirse 1 dakikada kaç buğday ekilecektir acaba? 1 dakika 4 çarpı 15 saniye olduğuna göre x eşittir 4 üssü 5 çarpı 4 dersek buradan da 4 üssü 6 adet sonucuna ulaşırız. Peki böyle bırakalım mı? 2 üssü olarak ifade etmeye çalışalım. Çünkü daha önceden 2 üssü olarak ifade ettiğimiz değerimiz var. Ve yine kütle de bize 2 üssü olarak verilmişti. Öyleyse 2 üssü 2'nin 6. kuvveti, buradan da 2 üssü 12 adet buğday tanesi olduğunu söyleyebiliriz 1 dakikada. 1 dakikada ekilen buğdayın kütlesine x dersek, x eşittir. Kaç bölmemiz vardı? 2 üssü 4 bölmemiz vardı. Her bir bölmeden 2 üssü 12 adet buğday tanesi toprağa ekilebiliyordu. Ve her bir buğday tanesinin kütlesi 2 üssü eksi 5 gram olarak verildi bize. Öyleyse x'i nasıl hesaplayacağız? Tabanlar aynı olduğuna göre üstleri toplayarak ilerleyebiliriz. Buradan da 2 üssü 4 artı 12 eksi 5 dersek 2 üssü 11 gram buğday ekildiğini söyleyebiliriz 1 dakikada. Peki 1 dakikada 2 üssü 11 gram buğday ekiliyorsa acaba 60 dakikada kaç gram buğday ekilmiştir? Hemen hesaplayalım. 1 dakikada 2 üssü 11 gram ekilirse 60 dakikada kaç gram ekilecektir? X eşittir 60 çarpı 2 üssü 11 dersek ve 60'ı da 15 çarpı 4 olarak ifade edebiliriz. 4 de 2 üssü 2 olduğuna göre ifademizi ne şekilde düzenleyebiliriz? 15 çarpı 2 üssü 2 çarpı 2 üssü 11 diyecek olursak buradan da 2 üssü 2 ve 2 üssü 11'in tabanları aynı olduğu için üstleri toplayarak ilerleyebiliriz. 15 çarpı 2 üssü 13 gram olduğunu söyleyebiliriz 60 dakikada. Yani cevabımız A şıkkı.